Selamünaleyküm. Accent Blue 1.6 dizel yağ bakımı hangi anahtarlar kullanılıyor? Burayı sökmek için onluk kullanıyoruz. Yağ filtresi 27'lik. Şöyle uzun lokma lazım. Alttaki tapada <clears throat> 17'lik. Bu şekilde anahtarlar kullanıldığı zaman yağ değişimi yapabilirsiniz. Motorun ilk çalışması yağ değişmeden önce. Bu şekilde. Şu an yağ değişiminden sonraki motor sesi bu şekilde. Filtre burada zaten, hava filtresi.
Sağ elimle ustam yazım yazdı. Evet, tarih de atmış.
Bahtımın karasına, merhemim yarasına, yazsın seni yaradan.
Alnımın